Öğretici. Kelimeler ve anlamları süreçleri gereği derin bir geçmişi bugüne taşırlar. Tabii ki değişim ve evrim sürecini atlamadan. Bazıları yazılışlarından farklı bir anlam taşımaya başlarlar. Bazıları özlüğü içinde barındırmaya, o derin kesiği korumaya çalışır. Bazıları var ki kaç bahara ulaşan kış görse, kaç coğrafya değiştirse, kaç tarihin yazılışına şahitlik ederse etsin, anlamını karı erimeyen bir dağ gibi özenle gövdesinde tutacaktır. Onlardan biri de öğretmek, öğreten, öğretici. Öğretmek kelimesi kendi başına yalın düşünebiliriz ya da başka bir nesne ile bütün de düşünebiliriz. Diyalektik bir kazanım barındırmaya ve yaşatmaya sahip. Tek başına düşündüğümüz süreç içinde yaşamın içindeki ilk eylemden ele alalım. Biyolojik olarak yaptığımız eylemler bir ihtiyaç dahilinde öğrenmeyi gerçekleştiririz. Sonra kural, norm haline ulaşır. Bizim zihnimiz bunu günümüze süregelmiş olmasından dolayı bir kural içerisinde algılar. Ancak ilk eylem ihtiyaçtan kaynaklı bir öğrenmeyi barındırır. Yaşamın kendisi tek başına bir öğretici. Yaşadığımızı okumaya çalışırsak büyük bir öğretici. Farklı sosyalizasyon süreçleriyle örneklendirebiliriz. Bu süreci dikotomi olarak da düşünebiliriz. Hayatı anlamamız, anlamlandırmamız için çok basite indirgeyebilir, çok zormuş edasıyla bir kısır döngüye de sokabilir. Şöyle yürümeye ele alalım. Çok basit olarak düşünelim. İnsanlar veya canlıların çoğunluğu bir hareket, yürüme içerisinde. Herkes neredeyse bu eylemi gerçekleştirir, öğrenir. Ve bu çok basit. Yapılabilen, yapılması gereken bir şey, değil mi? Temel ihtiyaçlarımız için yürümek, hareket etmemiz gerekir. Değil mi? Zaruri ihtiyaçlar için yürümek. Peki bunun dışında yürümek, gereğinden fazla hareket etmek ne içindir? Yaşamın sonunda gittiğimizde yeterince mi yürüdük ya da fazla mı? Hepimiz bir yerlere varabildik, bir yerlere geç kaldık ya da başladığımız noktaya geri döndük. Sonucunda bir öğrenme sürecinin içinden devinimini gösterdik. Öğrenmek kendi başına bir zorundalık, bir mecburiyet temelinde doğar. Bu da sosyal olarak bir kalıp yargılar temelinde oluşur. Yani benliğin en temelinde özgürlüğün saf bir karar alma olmadığını ortaya koyar. Ben bu yazımda değinmek istediğim nokta öğrenme kavramından öte geçerek hayatımızı öğrenmeye dair etki etmiş, o sihirli dokunuşları yapanlar, yol gösterici olanlar, yaşam mimarları ya da nasıl tanımlarsanız artık. Öğretene değinmek istiyorum.
Mutlaka hayatımızın iyi veya kötü noktasında dokunuş yapan birileri olmuştur. Çok küçük dokunuşlar bir kişiye etki etse de sonucunda bir topluma, bir ülkeye, bir dünyaya, bir yaşama varlıksal izler çizmiş oluyor. Ben her insanın yaşamı boyunca en az bir davranışa, tutuma, eyleme, sosyal, ekonomik, sanatsal bir şeye mutla, mutlaka yeteneği, başarısının, becerisinin olduğuna inanıyorum. İnanmak istiyorum. Bazen işte bu olgu kendiliğinden bir anda ortaya çıkmıyor. Etkeden bir dokunuş gerekiyor gökyüzünün sonsuzluğuna, güneşin samimiyetine bırakması için. Hatta bazen bu öğreticiler efsaneleşmiştir bile. Ben çok uzaklara, efsanelere gitmeden hayatıma dair küçük ama gücünün büyüklüğüyle dünyayı çevreleyen, dokunuşları yapan birkaç öğreticiden olan bir öğreticimin anısına değineceğim. Benim için kendimi anlamaya başladıktan sonra anlamaya başlasam da en büyük öğretici doğadır. Yazının başlarında bahsettiğim gibi zorundalık, zaruri olarak bir öğrenme içindeyiz. Doğa da tüm öğrenilmiş verilerin temelindedir. Ondan bağımsız, ondan habersiz, ondan uzak asla bu gerçekleşemez. Didaktik bir anlatıma kaçmadan hayatıma dokunuş yapmış öğreticimden ve anısından bahsetmek istiyorum. Benim için kısa bir zaman öncesinde bir satır yazı okumak, bir kitabın sonunu merak etmek çok zor. Hatta deniz için bir damla su neyse o kadar değeri vardı. Cemal Süreya bir konuşmasında Dostoyevski'yi okudum, o gün bugündür huzurum yoktur diyor. Benim için de değişim noktasında önemli rolü vardır. Tam hatırlamamakla birlikte belki de bilinçli olarak ilk okuduğum kitap Dosto'nun İnsancıklarıydı. Dosto'yu, onun öğreticiliğini anlamaya ifadeler karşılık gelmeyecektir. Benim için de ilk başta sadece karşılıklı mektuplaşmalar olarak yaklaştığı ama sonradan sonraya sindirebildiğim beklentisiz bir sevginin mümkün oluşu, yoksulluk ve sınıfsal bir yaşamın toplumsal etkisini birçok sosyal değer yargılarını anlamaya başladığım ilk kitaptı. Ve Dosto'nun da yazdığı ilk kitap. Tabii ki bu çok önemli bir ayrıntı değil. Çok da derin anlam yüklemeye gerek yok. Ee, belki Dosto'yu okuyana kadar kitapları defalar kez gözümün önüne geldi. Elimden saniyeler için, içinde geçti. Ama bu denli dokunmasına sebep olan şey öğretmenimdi. Öğreticim benim gibi birçok kişinin öğreticisi olmuş, birçoğunun hayatına değiştirici dokunuşlar yapmıştır. Bir insanın yaşam şekli ve mesleğiyle uyumuna örnek verilecek olsa, ilk onun ismini baş sıralara taşımak isterdim heyecanla.
Dünya görüşü öğretme eyleminin sınırlarını sonsuzluğa kavuşturmak için çizilmiştir. Birçoğumuzun hayal dünyasında yeni imgelerin oluşmasında dokunuşlarının izi vardır. Burada anlatmak yetersiz kalacaktır. Öğreticisi olmayan arkadaşların acısını, iyi ki benim öğreticim olduğu yollarımız kesiştiği için bu şansı bir ödül gibi sonsuza dek taşıyacağım. Dosto'ya gelince, kütüphane, kitaplar denince aklımıza ahşap kitaplıklar, raflat, raflardan oluşmuş bir kitaplık gelir aklımıza. Ama benim Dosto'ya aldığım dünya, rafları olan ancak demirden yapılmış, kapaklar olan bir kitaplıktı. Coğrafya kaderdir metaforu doğru bir sosyolojik tespittir, doğru okunduğu takdirde. Benim ve benim gibilerin öğreticisi olan öğretmenim, demir dolabın içinden özenle zaman yaratarak bizi o çiziktirilmiş yazılarla buluşturmak için emek vermişti ve hala da devam, hala da veriyor. Ne kadar coğrafyamızda kitap okumak, yazmak uzak bir umman gibi dursa da yanı başında düştüğümüz bir derya vardı ve hala biz o deryanın suyu ile yaprak yeşertiyoruz. Sona yaklaşırken kavramların derin ve felsefi yanlarına ulaşmaya çalışmak anlamını bir adım daha gerçeğe yaklaştırır. Ben de yaşamda ilk eylemin bile öğrenmekten geçtiğini düşünerek öğrenmek kelimesinin kendisi ve bağdaşlarını temel alarak bir deneme yazmaya kalkıştım. Okumanın birleştirici ve paylaşıcı gücüne inanarak imgelerimiz, duygularımız, düşüncelerimiz ne kadar bize ait olursa olsun bir yazı, söz yazanın değil, ihtiyacı olana aittir.